Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından gelen ilanların ikinci kısmını size aktarmış olacağım. Daha öncesinde koruma ve güvenlik görevlisi hakkında bilgi vermiştim. Bu videomuzda ise hizmetli alanından size bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Toplamda 56 kişi destek personeli hizmetli pozisyonuna atanmış olacaktır. 56 kişilik bir kadro açılmış durumdadır arkadaşlar. Peki başvuru şartları hakkında ilk önce bilgi vermek istiyorum sizlere. 657 sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikli olmanız lazım. 35 yaşında doldurmamış olmanız gerekiyor. Herhangi bir lise mezunu olmanız yeterli olacaktır. 2020 KPSS P94 puan türünden de en az 70 puana sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sınavın tarihi ve yeri ise sözlü sınav şeklinde olacaktır. 6-8 Haziran arasında 2022 tarihleri arasında Ankara'da yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Sınav başvurusu ise 13 Nisan 2022 Çarşamba günü başlayacak. 22 Nisan 2022 Cuma günü saat 17'de kariyer kapısı üzerinden başvurunuz sona ermiş olacaktır. Bilginiz olsun. Adaylar ilanda belirtilen yerlerden en fazla 5 yeri tercihte bulunabilecektir. Peki bunlar neler diye soracaksanız hemen bakalım. Gelir İdaresi Başkanlığı Merkez bünyesinde 4 kişi alınmış olacaktır. Adana, Ağrı, Ankara, Antalya, Artvin şeklinde ilerliyor. Sizler hepsini okursunuz arkadaşlar. Videoyu durdurup veya benim açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden tüm şehirlere tek tek bakabilirsiniz. Toplamda 5 yere başvuru hakkınızın var olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bunların dışında ilanlar gelmeye devam edecektir. Muhakkak sizler de bildirimleri aktif hale getirerek diğer tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.